2025 ALES 2 puanları ne olur? Arkadaşlar, Instagram DM'm doldu taştı. Ben analizlerimi tamamladım. Baştan şunu söylüyorum. Standart sapma denilen bir faktör var. Puanlamayı ciddi anlamda etkiliyor arkadaşlar. Burada en önemli iki etken var. Bir, soruların zorluğu. Zorsa yüksek puan gelir. İki, sınava giren kişi sayısı. Burada beni endişelendiren sınava giren kişi sayısında bazı endişelerim var arkadaşlar. Ama net olarak şunu söyleyebilirim ki, bakın en baştan söylüyorum, yanılabilirim. Yanıldığım zaman hocam yanıldınız demeyin. Çünkü sınava giren kitleyi öngörmek çok zor. O yüzden ben hani hemen acele bir karar vermedim. Daha öncekilerde yanılmadık bu arada. Bu ALES'in puanı, yani 2025 ALES 2'nin puanı arkadaşlar, 2025 ALES 1'den 1 ile 3,5 puan ya da 3,70 falan daha fazla olur yani. Örnek veriyorum, kaç net yaptıysanız 2025 ALES 1'e göre hesaplayın. Onlar arkadaşlar 1 ile yani 3,5 puan arasında daha fazlası gibi düşünün. Daha fazla gelir diye düşünüyorum. Hani tekrar söylüyorum, hani bu belki 4 de olabilir. Ama 2025 ALES 1'den daha aşağı olacağını düşünmüyorum. Burada önemli olan hani sınavın zorluğu, işlemlerin vakit alması. Bir de arkadaşlar sınava giren kişi sayısındaki değişim. ALES 2'ye çok fazla giren olmuyor. Ama hani bir sonraki ALES 2025 ALES 3'te iyi puan getirir ama 2026 ALES 1 arkadaşlar en zor olacaktır. Çünkü KPSS, DGS'ye giren arkadaşlar da bu sınava girecek. İyi puan alamazsınız. Bak onu baştan söyleyeyim size. Sınava giren kişi sayısı çok önemli. Peki hocam sizin çalışmalarınız nedir arkadaşlar? Benim iki tane çalışmam var. Bir, ya kitaplarımla, eserlerimle düzenli bir şekilde çalışabilirsiniz. İkincisi arkadaşlar, konu özeti yapıp direkt ÖSYM soruları üzerinden eğer belli bir temeliniz varsa direkt oradan gidebilirsiniz. O da yektumat-ders.com'da arkadaşlar. ALES 40 artı net kampı var. Ondan faydalanabilirsiniz. Ben şimdi videonun devamında o kampı da göstereceğim. Hani nasıl ne olduğunu içeriğinden bahsedeceğim. Tekrar söylüyorum. Yanılabilirim. Ama umarım yanılmam. Hatta dediğimden de daha iyi puan alırsınız inşallah arkadaşlar. Ben sizin iyi puan almanızı canı gönülden isterim. Ama dediğim gibi sınava giren kitleyi bazen öngöremeyebiliyoruz.
Arkadaşlar arama motoruna gelip Yektug Mat ile ders yazıyorsunuz. Benim önerdiğim size bu kamp. Bu kampın içinde sayısal mantık, cebir, problemler ayrı ayrı var. Bu canlı dersin video kamp hali. Dediğim gibi yeniden kamp yapacağım ama bu kamp ALES için gayet yeterli. Bu kampı tavsiye ederim. Yine kitaplarıma ulaşmak için de Yektug Mat marka yayınları yazmanız sizler için yeterli olacaktır.